Çok kolay parmaksız eldiven yapılışını paylaşacağım. Klasik koton iplerle ördüm. Daha kalın ipler de tercih edebilirsiniz. Elimdeki duruşu bu şekilde. İlk önce zincir çekerek başlıyorum. on altı tane zincirin arka kısmını çevirip birer tane zincirlere sık iğne yaparak ilerliyorum. on beş tane sık iğnem oluyor. Kenar dönüşünde bir zincir çektim ve sık iğnelerin arka loblarına batarak on beş tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenarda bir zincir çekip bu şekilde ileri geri hep sık iğnelerin arka loblarına batarak otuz iki sıra ördüm. Uzunluk on yedi ve eni altı santim oldu ve iki ucu birbirine ben burada ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İsterseniz sık iğne yöntemiyle de birleştirebilirsiniz. E, birleştirme yaptıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum ve model kurmaya başlıyorum. İlk önce üç tane zincir çekip zincirin dibine ilk önce bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir ve aynı noktaya iki tane ikili trabzan örüyorum. Burada e, sütunları sayarken çukur olan kısımları sayıyorum. Bir tane sütunu atlayıp ve ikinci sütuna tekrar model kurmaya başlıyorum. İlk önce buraya iki tane ikili trabzan ve arada iki tane zincir ve aynı noktaya tekrar iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar sütunların bir tanesini atlıyorum ve ikinci sütuna ilk önce iki tane ikili trabzan ve arada iki tane zincir ve aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaparak sıranın sonuna kadar geliyorum. Burada birleştirmesini yaparken trabzanın tepesine ilmek kaydırma yaptım ve iki zincirlik noktaya da bir ilmek kaydırma yaptım. Ve tekrar modelimi kuruyorum. üç tane zincir çektim ve zincirin dibine bir ikili trabzan, iki zincir ve aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaptım. Hep iki zincirlik boşluklara modelimi kuruyorum. iki tane ikili trabzan, arada iki zincir ve aynı noktaya tekrar iki tane ikili trabzan şekilde toplamda beş sıra örüyorum. altıncı sırada parmak açıklığını oluşturacağız. Son iki tane modeli örmüyoruz. Benim dokuz tane modelim vardı. yedi tane model yaptıktan sonra sıranın sonunda bir ilmek kaydırma birleştirme yapıyorum. İki zincirlik noktaya tekrar ilmek kaydırma yapıyorum ve modelimi kurmaya başlıyorum. Artık burada yedi tane model üzerinden toplamda üç sıra örüyorum. En son farklı bir model uyguluyoruz. Bir zincir çekip sık iğne yapıyorum ve iki zincirlik noktaya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ve trabzan yaptıktan sonra diğer modelin birinci trabzanına bir sık iğne ile trabzanlarımı bağlıyorum. İki zincirlik noktaya tekrar beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve ardından diğer modelin birinci trabzanın tepesine sık iğne yaparak modelimi bağlıyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum.
Ve eldivenimiz hazır. Detaylar açıklamada.